Ahalteke atları yüzyıllar boyunca Türk savaşçılarına eşsiz avantajlar sağlamıştır. Ahalteke atları diğer ırklara göre havada daha uzun süre askıda kalıyorlar. Bu da Türk okçularına daha isabetli atışlar yapmaları için olanak sağlamıştır.
Yaklaşık üç bin yıllık geçmişe sahip Türkmen atları, atların atası olarak biliniyor. Hız, dayanıklılık ve parlaklıklarıyla ünlü. Bozkır'ın asil ruhu, Ertuğrul Gazi'nin Aktolgası. İşte o bir Ahal Teke atı. Yıllardır adından söz ettirme sebebi ise o göz alıcı parlak tüyleri. Kelimenin tam anlamıyla dosta güven, düşmana korku salıyorlar.
Son olarak estetik görünümleri de psikolojik bir etkendi. Savaş alanında ufukta parıldayarak gelen atlı süvariler düşmanın gözünde yenilmez bir imaj çizerlerdi. Savaş hikayelerinde, efsanelerinde Türk atlı süvarilerinin inci gibi parlayan atlarla geldiklerini gören düşmanların maneviyatının çöktüğünden bahsedilir.
Dünyadaysa sayıları artık oldukça az. Özellikle inci renkli olanların sayısı yalnızca iki yüz ila dört yüze sınırlı.
Ahalteke atlarının yurt dışına çıkışı oldukça zordur. Bunun için uzun süren ihracat izin süreçleri oldu. Yaklaşık on bir ay uğraştıktan sonra bu iki Ahalteke kısrağı Türkiye'ye getirmeyi başardık.
Manas Destanı, Dede Korkut hikayeleri gibi Türk destanlarında adından söz ettiren bu nadir at türü başkent Ankara'ya getirildi.